Değerli gençler, kıymetli veliler ve anneler, babalar. Bugün on iki Eylül. Bugün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yıl döneminin başlangıç günü. Heyecanlı gençleri ve yeni okula gidecek olan bütün öğrencilerimize başarılar ve muzafferiyetler diliyorum. Sizlerle bugün yatılı okul anımı ilk gününü paylaşacağım. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokulu da okumak mecburi olmuştu. Yeni bir hayat süreci başlayacaktı hayatım için. Ben de okumayı seviyor ve istiyordum. Ben de şöyle tahmin ediyordum. Menteşe köyü var yakın. Oraya servisle gidip geliyordu arkadaşlarımız. Biz de servisle gidip geliriz diye hayal ediyordum. Ve maalesef olmadı. Ee, bizim köye yirmi beş kilometre uzaklıkta bir yatılı, yatılı ilköğretim bölge okulunda okuyacağımız belirlendi Milli Eğitim tarafından. Ve böyle bir yaz tatilim başladı. Yatılı okulu duyduğum zaman içim bir ürperdi. Acaba nasıl bir ortam? Kimle kalacağım? Nasıl bir hava var? Tek başıma nasıl bir hayat mücadelesi vereceğim? Hep endişe ve kaygı oldu doğal olarak. Ve o yaz tatili gerçekten bir bürhanlı, böyle bir hüzünlü, mahzun geçti. Hiç unutmuyorum o yaz tatilini. Ve okulların açılmasına son on on beş gün kala da kırtasiye alışverişleri vesaire yaptım. Köyümde o gün çok hüzünlüydüm. Ve son kez yapmış olduğum oyuncaklarımı, çamurdan yaptığım evlerimi ziyaret ettim. Bahçemizi son kez bir gezdim. Adeta bütün meyve ağaçlarıyla vedalaşıyordum o çocuk ruhumla. Son gün çok buruk ve hüzünlü oldu gerçekten de. Bir taraftan çantam hazırlanıyor, yatılı okul muhabbetleri bayağı bir var ve ailem tarafından yapılan nasihatlar oldukça fazla. Hani böyle bir sıkıştırılmış bir acayip bir hal var yani üzerimde. Eyvah dedim, bugün son gün. Yaz tatilinde yapmış olduğum oyuncaklarımı, çamurdan yaptığım evlerimi hepsini bir ziyaret ettim. Çocuğun o acayip bir ince bir ruhu var.
O ruh ile bir vedalaştım oyuncaklarımla ve sabah gün doğumuyla ben de doğdum yeni bir hayata adeta. Annemin hazırlamış olduğu kahvaltıyı beraber yaptım. Boyumdan daha büyük bir çantayı omuzlarımıza aldık. Annemle bir vedalaştım. O anı hiç unutamıyorum. Yani hüzünlü bir gündü ama sevinç, heyecan hepsi bir aradaydı gerçekten de. Ve amcamla beraber cami önüne yürüyerek köy yolundan gidiyordum. Ve sürekli nasihatler, yeni yeni nasihat, nasihat. Bayağı bir kafam şişmişti yani. <laughs> Ve caminin önüne geldiğimizde arkadaşlarım serviste bizi bekliyor. Onlarla beraber okula istikamet aldık. Ve bir herkesin gözüne bakıyorum, bir heyecan var, bir sevinç, bir kaygı, bir endişe, hepsi bir arada işte. Bizimle beraber amcam da geldi sağ olsun, bana bir motivasyon ve, ve bir enerji vermek e, niyetiyle. Okulun bahçesine ilk adımlarımı atarken içimde bir ürperti ve bir heyecan oldu. Arkama baktım, amcam serviste duruyor. Siz gidin, ben geliyorum arkanıza dedi ve biz on on beş arkadaş okul müdür yardımcısının odasına doğru yürüdük. Karşımıza öyle bir müdür yardımcısı çıktı ki hepimiz şok olduk yani. Sert bir mizaçla, nerede evraklarınız, neden eksik sizin kayıt belgeleriniz, neden geç kaldınız, daha önce gelip kayıtınızı yaptırmanız gerekiyordu. Bize bir sürü fırça atmaya başladı. Ya daha biz yeni gelmişiz. Yani içimizde bir hüzün var. Bunun üstüne bir de böyle bir karşılama töreniyle yani karşılaştık. İçim gerçekten kan ağlıyordu yani. Beni siz tanımıyorsunuz dedi ve ayağa kalktı. Sakın konuşmayın, gürültü yapmayın, sessiz olun. Ya Allah'ım dedim, ben nasıl bir okula geldim diye içim içimi yiyordu. Ve sonra o hoca dayanamadı, ayağa kalktı. İçimizden bir kişiye sağlam bir tokat yapıştırdı. Adeta hoş geldiniz diyordu kendi diliyle, kendi lisanıyla maalesef. O tokat o arkadaşıma değil, hepimizin ruhuna vurulmuş bir hançer gibiydi. Ve bazı işlemleri kendi kafasına göre yaptıktan sonra da bunları yurda götürün, eşyalarını bıraksın dedi. Hepimiz sürü halinde yurda doğru gidiyoruz.
Okulun içinden çıktık. Bir de baktım ki servis de gitmiş, amcam da gitmiş. Tek başıma kalmıştım adeta. Emin adımlarla yurda doğru ilerledik ve yurdun kapısına geldiğimizde bir yurt başkanı bizi karşıladı. Dedi ki bize, ona kadar sayacağım. Bütün eşyalarınızı odalara bırakın ve çıkın. Geç kalanı kitlerim burada kalır. Ve başladı. Bir, iki, üç, dört diye biz öyle bir çıktık ki merdivenlerden aynı sat timi gibi. Hemen rastgele hangi bir kapısı açık bir oda gördük. Hemen oraya girdik. Çantalarımızı içeriye fırlattık ve çıktık. Işık hızıyla adeta. Bu esnada yüksek sesle sürekli sayıyor. Yani böyle bir heyecanlı bir şekilde yatılı okula başladım arkadaşlarımla beraber. Gerçekten çok dramatik ve hüzünlü bir başlama günü oldu. İlk günüm oldu. Bu nedenle bütün hocalarıma ve öğretmenlerime, kıymetli eğitimcilere buradan sesleniyorum. Lütfen öğrencilerle ilk temas, ilk görüşme gerçekten çok önemli. Bir öğrenciyi ilk tanışmada ya kazanırsın ya da kaybedersin. Bu nedenle bir ömür boyu o kişinin hayatına dokunacak kişiler sizlersiniz. Sizler bir nesli yetiştiren ve bütün nesillerin gidişatına yön verecek bir temeli atmaya namzetsiniz. Değerli öğretmenlerim ve kıymetli arkadaşlar, bizleri sabırla, heyecanla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yıl döneminin vatana, millete ve bütün insanlığa hayırlı olmasını temenni ederim. Kendinize iyi bakın. Nice başarılı ve mutlu günlere hep beraber hayırlı, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.